يا لطيفا لم تزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل باللطف قد عودتنا، يا رب آمن خوفنا.
Cenab-ı Hakk'a en yüksek tazim ifadesi lisanen olsun, bedenen olsun namazda mevcuttur. Ve namazın hareketleri yedi gökteki melaikeler namazı bizim kıldığımız tertipte bütün erkanıyla değil de her bir rüknünü bir tayfa melaike icra eder.
Allah Allah.
Bir tayfa melaike var, tamamıyla kıyamdadır. Rükûa varmaz. Rükûda olan yaratıldığı andan itibaren kıyamda duran melaike-i kiram var. Yaratıldığı andan itibaren rükûa eğilip Allah'ın azametinin önünde rükûdan başını kaldıramayan melaike-i kiram vardır. Yaratıldığı günden itibaren Cenab-ı Allah'ın azametinin, kudretinin önünde secdeye kapanıp secdeden baş kaldıramayan melaike-i kiram vardır. Yaratıldıkları günden itibaren Cenab-ı Hakk'ın huzurunda onun azametinin, kudretinin sonsuzluğunda kendileri vel tecellisine girip de tahiyyattan başka harekette olmayan melaike-i kiram vardır. Ve Cenab-ı Allah ümmeti Muhammedi kulları için kıyamı da, rükû'u da, secdeyi de, teşehhüd makamında oturuşu da hepsini cem edip namazı bize ikram eyledi Cenab-ı Allah.
Tabii. Amenna.
Namazın hakikatini bilmiş olsa herkes boyuna efendim, dünya işinden kaçamak yapıp da aman namaz kılayım. Böyle o kadar namaza aşık olacaktı. Lakin millet namazı odun çiğneyiyor gibi lezzetsiz kılıyor. Tadını almadan kılıyor. Zoraki kılıyor. Tembel duruyor. Halbuki namazda olan hiçbir ibadette yok. Namazda olan feyiz ve bereket, nuraniyet, ruhaniyet hiçbir ibadette yoktur.
Namazdaki safa, namazdaki hoşluk, namazdaki tumaninet, itminanül kalp, namazdaki emn-ü eman hiçbir yerde yoktur. Namazda açılan rahmet hiçbir yerde açılmaz. Ve secde yerine bakılması emrolunmuştur. Subhanallah, tenzih ederiz Cenab-ı Hakk'ı zaman ve mekandan, hareketten ve sükundan. Lakin Cenab-ı Hakk'ın ne için diyor bir kimse namaz kılan insanın önünden geçmesin. 40 sene dursun, lakin basıp geçmesin diyor. Hikmet nedir diyor Muhyiddin İbn-i Arabi Hazretleri. Allah sırrını takdis etsin.
Amin.
Ve ne için şeriat gözünü secde yerinden ayırma dediğinin manası nedir diyor. Çünkü Hak Subhanehu ve Teala münezzeh, her bir noksandan münezzeh olan Mevla-i Müteal Hazretleri secde makamından kuluna nazar eder. Onun için 40 sene dur, oraya basma diyor.
Allah Allah. Secde eden yere.
Secde eden yere basılması 40 sene orada dur ve o yere basma.
Allah.
Cenab-ı Hak secde ettiği yerden kulun ona nazar eder diyor. Onun için secde yerinden gözünü bu tarafa ayırsa hitap gelir ki kulumuz bizden irad etti, gözünü bizden ayırdı.
Allah. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi.
İkinci defa yaparsa gene kulum benden yüz çevirdi. Üçüncü defa yaptı mı tecelliyi kapadı.
Aman ya Rabbi.
Onun için çok dikkat et oraya. Secde yerine ya hiç olmazsa en aşağı o kedi farenin yuvasının karşısında nasıl durur? Ne kadar pis pis desen katiyen gözünü ayırır mı oradan?
Aman.
Hiç. Vazifedeyim der ben şimdi. Kedi kadar vazife yapamıyor.
Allah Allah.
Kedi vazifedeyim diyor. Ben şimdi senin pis pise bakacağım yok. Ben oraya bakıyorum. Çünkü o fare oradan çıkar çıkmaz beni gafil yapıp kaçmasın, hemen tutuvereyim.
Mümin nazarını hakkın nazarından ayırmamak lazım. Onun için şeriat emrediyor, oraya bak. Gözünü kaçırtma bu tarafa o tarafa. Kulum bizden yüz çevirdi dedi. Bir defa, iki defa, üç defa tecelliyi kapatır.
Allah razı olsun Orhan Sultanım.
Bu mühim meseledir.
Hiç kimseden duymadım 50 senedir, ilk defa duydum.
Ben nereden duyacağız? Ben de duymadım.
Elhamdülillah.
Sizin bereketinize duyuyoruz.
Sizin bereketinizi biz duyuyoruz sultanım. Allah razı olsun.
Gözü kontrol etmek. El aynani tezniyan. Göz zinası var. Ve bugün çok insanların Evliyaullah baktığı vakitinde çok insanların gözlerinde zinanın, göz zinasının zulmetinin birikmiş olduğunu görürler. 12.000 zinanın zulmetini taşıyan bu zamanın gençleri büsbütün. Hep insanlarda da bu göz zinası oluyor. Gözünü zapturapta alamıyor. Ne kadar söylense, yazılsa, edilse kontrol edemiyor. Kontrol edecek kuvveti oradan alırsın. Gözünü namazda oraya dikebilen adam dışarıda, namazın dışında gözünü saklayabilir. Gözünün nurunu sen sakladığın zaman kalp gözüne nur verilir. Bu göz nurunu israf ettiği için harama bakıp kalpteki gözlere nur verilmez. Kalp gözleri nurlanmaz. Onun için kalp gözü nurlanmayınca keşif açılmaz. Gözünü kapatan adam, o gözüne sahipliği namazda secde yerine dikkatle bakan kimse, oradan ayırmayan kimse 40 gün ona devam etse artık gözleri onun emrindedir. Hemen çevirebilir. Hiç bakmaz.
Allah razı olsun.
Bu nokta mühim olan bir noktadır. Bu talimattır. Ona dikkat ediniz.
Var.
Dışarıda gözü olan kimse kendi halalından soğuklanır. Onun için şeriat onu haram etmiştir. Bakma diyor. Kendi halalından başkasına bakma. Baktığı vakit göz zinası olur. Göz zinasının en edna zararı kendi halalına karşı kalbi soğur, muhabbeti düşer. Bu da mühim bir meseledir. <clears throat> Ve bütün ümmetin ihtiyacı olan bir talimattır bu. Yalnız buradakilere değil, bütün ümmetin ihtiyacı olan. Çünkü çok ehemmiyetsiz sayıyor göz bakışlarını. Göz bakışları fitnenin başıdır. Zinaya çeker. Ha. Göz zinanın postacısıdır diyor. Büyük zinaya çeker. Onun için gözüne sahiplik yapamayan daha büyüğünün içerisine düşer. Gözüne sahiplik yapan adam hem kalp gözlerini takviye eder, nuru artar ve hem o zina belasına düşmekten muhafaza alır. Kıyamet gününde gözde birikmiş olan zinanın zulmetini dışarı atmak için o gözlere ateşten çivi çaktırır diyor.
Aman yarabbim, göstermiyoruz.
O tedavisidir. Gözler temizlenmedikten sonra Hakka nazar edemez. Sen Hakka nazar ettireceğin gözlerini efendim harama baka baka kararttığın vakitinde mahşer gününde onların gözlerini ateşten çivi çaktırıp o zulmet akıtılacak. Ondan sonra temize çıktığında o gözler Hakka nazar şerefini alır. Değilse olmaz. Onun için hem tövbe lazım hem kendi nazarlarına sahiplik yapmak lazım. O sahipliğin yolunu söylediler bize. Namaz kılarken secde yerinden gözünü ayırmamaya dikkat edersen dışarıda kendini kontrol edersin. 40 gün o talimatı gözet,
İnşallah.
yolu bulursun.
İnşallah.
Ve minallah tevfik. Bi hürmetil Fatiha.
Allah'ım.
Allah razı olsun.